Bugün sizlere ATV'lerin rot ayarı nasıl yapılır bunlardan bahsedeceğim. Rot ayarı yapmadan önce elimizde hazır bulunması gereken birkaç malzeme var. Bir tanesi metre. Diğeri şöyle bir düzgün bir mastar olması gerekiyor. Sonra da rot kollarını gevşetebilmek için anahtar, uygun olan bir anahtar ihtiyacımız var arkadaşlar. Bu üçüne sahip olduktan sonra bir de ya usta olmamız gerekiyor ya da bir ustanın eğitimine ihtiyacınız var. Burada size eğitimi veriyorum arkadaşlar. Şimdi elimizde olan ATV'mizin rot ayarı çok bozuk. Karşıdan baktığımız zaman bu teker sola, sağ tekerinde sağın sola, solun da sağa baktığını net bir şekilde anlıyorsunuzdur. Şimdi bizim buradaki amacımız lastikleri yememesi için, lastiklerin daha uzun ömürlü gidebilmesi için bunlara ayar çekmemiz gerekiyor. Bunu da nasıl yapacağız? Öncelikle ATV'ye oturuyoruz. Direksiyonu kendimize göre tam düz konumuna getiriyoruz arkadaşlar. Direksiyon simidini düz konumuna getirdikten sonra iniyoruz aşağı. Mastar burada işe yarıyor. Arka tekere lastiğin yakın alalım abicim. Bu tarafa gel. Bakın şimdi ben lastiği mastarın hem buraya hem buraya değdireceğim. Burası görünüyor mu Uğur abi?
Görünüyor.
Bak hem buraya hem de buraya lastik değiyor. Buraya geldiğimiz zaman burada yarım santim bir boşluk var. Şurada aşağı yukarı 2-2,5 santim bir boşluk olduğu görünüyor arkadaşlar.
Fazla.
Diğer tarafa geldiğimizde burada da baktığımızda yine aynı şekilde ön tarafın kapalı olduğunu görüyoruz. Hatta şöyle de bir şey yapabiliriz. Buradan ben az önce ölçtüm ama şimdi sizlere de göstereyim. Buradan lastiğin sabit bir kısmından, şuradan lastiğin tabanından gösterelim abi. Sabit bir kısmından örnek veriyorum, şu deseni şu dış kısmından metremizi aldık. Aynı şekilde diğer tarafın bu desenin dış kısmından ölçtüğümüzde 82,5 geliyor. Buranın ölçüsü. Bunu yine şuradan arkadan beri tutup buradan tutup, Uğur abi yanlış yerleri çekmiyorsun değil mi?
Haydi sıkıntı.
Tamam. Bu tarafa geldiğimiz zaman gel abi. Şimdi ise burası 87,5 geliyor arkadaşlar bakın. Yani ne kadar? Tam 5 santim rot ayarının önleri kapalı. Biz şimdi bu 5 santimi yerine getireceğiz. Metre olmadan zaten mastarla biz bu işin kabasını alacağız. Bunun için de ne yapıyorduk? Öncelikle anahtarımızı aldık. Burada rot kollarını gösterelim. Bakın şimdi. Şu sarı olan rot kolları. Şurada somunlar var. Şu somun. Bunları gevşeteceğiz.
Gevşettik bunu. Tamam, bunu gevşettik. Şimdi burada bir tane daha var. Aa, bu da gevşek çıktı zaten. Bakın fabrikasyon, bu da gevşek çıktı. Şimdi Uğur abicim sen tutuyorsun. Biz şimdi şu hareketi yapacağız. Şunu gevşetelim. Gevşettik. Az önce ne demiştik? Mastarla ortalıyoruz demiştik. Buraya gel. Şimdi burada rot ayarı çok kapalıydı. Önden bir alalım abi. Önden al. Ön arka görünüyor mu? Komple.
Görünüyor.
Tamam. Ben buradan rot kolunu çevirdiğimde buradaki açı boşluk kapanması gerekiyor.
Kaybol.
Gördünüz mü? Bakın nasıl kapanıyor şu anda.
Kapanıyor.
Kapanıyor. Bayağı bir kapattım. Ama sıfıra sıfır olmayacak. Hafif kapalı olması gerekiyor.
Hafif açık mı olacak? İçte olur.
Önü kapalı olması gerekiyor ama en son yine rot ayarını ölçeceğiz. Diğer tarafa da gelelim.
Çok hafif içe bakın.
Evet. Şimdi orayı da aldığımız zaman burası da şeydi, kapalı. Şimdi buradan çevirdiğimde biraz açtım. Şimdi yapacağım şey şu. Tekrar direksiyonu kendimize göre ortalıyoruz. Ortaladık. Ondan sonra yine aynı şekilde mastarımızı alıyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi yaklaşık yarım santim, yine 2-2,5 santim var. Daha buradan açacağız. Evet, açıyoruz. Açtık.
Yine açın.
Yok, direksiyonu yine düzelteceğiz. Her defasında direksiyonu düzelteceğiz. Şu anda aşağı yukarı 1,5 santime 7-8 milim civarında. Diğer taraf. Buranın şu anda önü çok açık. Burayı kapatacağız.
Çok açık.
Yani burası çok fazla kaçtı. Bakın nasıl kapanıyor. Kapattık. Tekrar direksiyon. Zor muymuş? Buğra kamera kapatıyor parmaklarını. Ben bunu evet, buradan da çevirdik. Şimdi üstünde
Bu direksiyonu sabitleyemiyoruz değil mi?
sabitleyemiyoruz. Şu anda burası da değiyor.
Evet.
Önde yarım santim boşluk var.
Yarım santim.
Diğer tarafa geldiğimiz zaman Orayı sıfırladık. İki taraf şu anda eşit bir derecede.
Eşit.
Yani burayı az kapatacağız.
Eşit.
Eşit olmayacak. Kapatmamız lazım.
Az içe bakacak. Yük binince kendini dışa atacak değil mi?
Evet, şimdi şu anda ölçeceğiz. Yük birliğinin hareket alanında evet, açı değişiyor zaten. Buradan ölçümüzü aldığımızda yan çevirme. Şu anda 84.8 geliyor. Şu anda burası 86.5 geliyor. Yani rot ayarı hala da kapalı. Açacağız. Devam. Uğur abi yerleri çekme. Uğur abi. Yerleri çekme, bizi çek. Şu an 85.3 geliyor.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Aleykümselam abi. Aşağıdan abi. Şu anda 86 geliyor. Yani önü yarım santim kapalı.
Yarımşar santim.
Yarımşar santim değil. Toplamda 5 milimetre kapalı. Bunun da olması gereken ayar düzeni zaten önünün 5 milim kapalı olması gerekiyordu. Yapmamız gereken ayar buydu. Yaptık. Alınacak. Direksiyonun düz çıkabilmesi için yine direksiyonu şu şekilde ortalıyoruz. Buradan kontrol ediyoruz. Buradaki sağlı sollu eşitlikleri ayarladığımız zaman direksiyon düz çıkacak. Eğer biz bu eşitliği sağlayamazsak rot ayarı yerinde lastik yemez ama direksiyon yamuk çıkar arkadaşlar. Şimdi biz bu direksiyon için zaten uğraşacağız. Buradan açtım, şimdi diğer taraftan kapatacağım. Heh. Bunu sağlamamız lazım.
Denge vereceksin iki taraf.
Yani direksiyon ayarını böyle yapacağız. Şimdi rot ayarını yerine getirdik. Yarım santim kapalı olacaktı. Bunu ayarladık ama yola çıktığımız zaman direksiyon böyle gidersiniz. Düzgün ayarlayamazsanız. Onun için bunu da düzgün sağlamamız lazım. Hangisi? Şimdi buraya geldiğimizde evet, bu arabanın her tarafı, bu ATV'nin her tarafı eşit şimdi. Bu saatten sonra sadece yapacağımız buradaki somunları sıkmak. Şu aradaki bu somunları sıkmak. Bunları da anahtarla sıkıştıracağız ki elimizde değil. Anahtarla sıkıştıracağız ki bir daha yolda gevşemesin. Buraya geldiğinde gevşekti, gördünüz zaten.
Evet, şimdi. Ahmet Osit'in rot ayarı, evet. Arkadaşlar şimdi buradan size tavsiyem rot ayarının nasıl yapıldığını, direksiyonda nasıl düzeltildiğini sizlere burada gösterdim. Şimdi tam anlayamayan arkadaşlar videoyu geri sarıp tekrar izleyebilir. Çünkü videoyu hiç kesmedim, parça parça eklemedim. Direkt olduğu gibi rot ayarını nasıl yaptıysak bu şekilde gösterdim. Ben şimdi siz anlayabilin diye yavaşça gösterdim. Normal şartlarda bu kadar uğraşmıyoruz. Daha hızlı bir şekilde yapıyoruz. Daha pratik bir şekilde yapıyoruz. Kendiniz yapamazsanız, lastiklerinizi sürekli yiyip bitiriyorsa, yapamıyorsanız bir rot balansçıya gidin, mutlaka ayarını yaptırın. Yoksa bu lastikleri ortalama 2000-3000 kilometrede bir değiştirirsiniz ve yeni lastik almak zorunda kalırsınız. Şöyle basit bir ayar yaptığınız zaman lastikleriniz size uzun süre gidecektir arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma destek olup abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.